Niye bağlantı yok diyor bu ya? Ne vuruyorlar danalara be? Zang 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 zang. Diyorlar. Bunlara kaç para istiyorlardı Samet sence?
Çiftini 32 isterler herhalde.
Hakan benden 31 milyar istedi iki tane kurban olmayan danaya.
Bir tane var elim alıp da aman aman.
Allah Allah.
Bunlardan
10'ar milyar. Alalım o zaman.
kurban olmuyor ama.
Ha. Ama oğlum et varsa bakalım.
Var.
Bakalım et vardır belki sırtında. Şu al sata gelir lan. Bir sorsana kaç para istiyor.
Kimin şunlar için?
Şunun ha. Değnekli var ya. <coughs> Çok toz var ya burada.
Her teneke havada geziyor.
Bu danalara ne istiyor ki Samet? Bir sorsak ya. Bu yayın niye böyle yapıyor ya?
Bunları bağlamadığım sürece bunlar kilo almaz biliyor musun? Bunlara 14,5 satılmış mı? İstiyor mu? Tam anlayamadım.
14'er buçuk mu istiyor bunlara? Kurbana çok var da Yasin, şimdiden alan kurbana kadar bakan da var. Daha hesaplı olsun diye. Yani adam şimdiden alıyor. Atıyorum 3 ay var. Bakıyor kendi hissesini bedavaya getirmeye çalışıyor. Öyle yani. Gel şöyle gidelim. Samet buna kaç para istiyordu?
16.
16 bin lira.
Ne diyorlar? Bunu veriyorlar.
12 mi veriyorlar?
11.
11. 16 bin lira istiyor, 11 milyar veriyorlarmış buna. Ama yine hakkı var ya.
Bu inek tam kıvamında sütçülük yapanlar biliyor musun?
Aynen. Yine hakkı var abi. Bu sağlı yine 16 bin lira istiyorlar arkadaşlar. 22-23 kilo sütü varmış. 5 gün olmuş doğralı buzağısı burada erkek. 11 milyar veriyorlar. Ben istemedim. Ben pek alıcı hayvan almıyorum. Böyle gidelim. Arkadaşlar YouTube hesabımı da takip edin. Oradan da canlı yayın yapıyorum sabahları. Asıl canlı yayınım orada. YouTube hesabımı takip etmeyi unutmayın. Onu da söyleyelim. Evet, çok para istiyor. Şu düveler kaç paraymış Samet?
Ha?
Simenter düveler.
6'şer buçuk lira istiyorlar.
Kaç para diyor? Vermez altışar buçuğa. Samet de salladı. Ne yapalım? Şu buzağı soralım kaç para istiyor.
Şu buzağı soralım kaç para istiyor. <laughs> Nasıl? Buzağı kaç para abi?
İki kaymalı.
Ne kadar?
Üç tane.
Ne diyorsun ya? Kaç para? Ne diyorsun ya? Kaç para üçü?
Bunun ayağı mıydık abi ya?
Yok.
Ne var ayağında?
Daha yeni 10 günlük bir tane.
Benim işim bu.
Tamam. Üçünü de al.
41 plaka İzmit ha? Kaç para üçü abi?
Altı kaymaya al.
Üçü. 3 liraya alalım bunları.
Alın çok az ya.
Abi süt buzağısı bunlar ya.
Ama öteki artık bir tanesi her şeyi yiyor.
Abi yiyor.
Bir tanesi yok.
Tamam o tüylenmiş zaten.
O istemiyor bir şey istemiyor.
Tamam o tüylenmiş zaten belli.
Ya maşallah tıkır tıkır gevşeniyor. Al üçünü de al.
3 liraya alalım üçünü abi.
Bir kuzu vermiyorlar 1000 liraya lan.
Ya kuzu başka. Kuzunun eti yeniyor. Bunun eti mi yeniyor?
Hiç ya, beş kaymıyor, hiç ya.
Hiç uğraşmayalım.
Allah esnaf, alıcısı esnaf.
3 lira.
Değil.
Bu biraz rahatsız gibi geliyor gözüme.
Yalnız bu ishal var. Ben ondan bunu yatay yediğini gezmiş yapıyorum. Bu daha 10 günlük. Onda birisi bir ayı geçiyor.
Zaten buzağı da vitaminsiz kalmış. Baksana abi.
Yok güzel. Akşam yok.
Ayakta zor duruyor.
Şu
Ayakta zor duruyor.
anda ishal.
Bunlar alıyoruz elimizde ölüyor bunlar.
Yok hayvan
Çok yaşamaz.
Ben anlamam.
Buna hemen müdahale etmemiz lazım.
Tabii müdahale edeceğim.
İğne, ilaç. Baksana götü koyuvermiş bu.
Arka sol ayağı gidik gibi duruyor. Ne kullanıyorsun ishal buzağlara?
Abi veterinerde ilaçları var bir sürü. Abi 3 lira. Veriyorsan aldım. İshal misal ölürse ben de ölür.
Hiç kaymıyor. Yok şimdi şunu ben zaten isteyene diyorum ben bunu satmak için yataya dini orada anasının
Ne dediniz?
5 lira diyor. 3 tane.
yanında yataya dinime Üçünü az beş kaymaya al.
Sen ne dedin amca?
Bir saat olsun satamadım ikisini. O büyükler bir tanesi burayı geç. O büyükler bir tanesi burayı geçiyor.
Ya abi büyük olsa ne olur ya? Dişi değil mi hepsi?
On demek istemiyorum. On demek istemiyorum.
Bir tanesi erkek yok ki içinde.
Yok. Herhalde
3 liraya çıkıyorsa alalım abi.
ya bu kuzuyu vermiyorlar 1000 liraya.
Ya abi kuzu bunu sen sakat say.
Sen bunu bak dün görseydin, dün akşam hiçbir şey yok.
Bunu şansa kadere say.
Akşam bir sefer gece ishal oluyor. Herhalde bir şey dokunuyor var. Biri dedi ki yonca dokunuyor, yonca yiyor.
Ha hacı. Bu şansa kadere olan bir şey.
Ne dedin amca sen?
Beş tane aldım 5.
Sen 3 lira diyorsun çok.
3 liraya verirse alırım. 3 liraya verirse alırım abi. Yok almam. Bu öldü ne olacak?
4 liraya kalacak o dişiler bana.
Onlar ikisini al, onlar ikisini al, bir kalsın. Ben sana bak, bunu bile bile üçe al diyorum, açık söylüyorum. Bunlar ikisini al.
4 lira denir mi dayı?
Bir şey deme abi, satamayız. Süt para yapıyor ya.
Yok 5 tane aldım.
Ha ne diyorsun Samet?
İsrail o kadar saldım da biraz zor kişi.
Ver dayı da üstünde o arası yani bu şans.
3 tane buzağı. 3 liraya alayım dedim. Üçü de dişi. O da 5 liraya bıraktı.
Annesi o siyah.
Oluyor mu abi?
Bunu adam.
Al paranı koy cebine, biz de gidelim ya. Uğraştırma bizi çok. Anlamadım.
Bunu bana işi dokundu buna ne yapayım?
Abi buzağı rahatsız. Baksana kafa düşük. Kulakları aşağıda. Buna müdahale edilmesi lazım.
Ya dün küpe vurdular, hiçbir şey yoktu diyorum sana.
Tamam da bak buna müdahale edilmesi lazım. Bu buzağı rahatsız. Ben rahatsızım diye bağırıyor işte yani. Hayır gör. Al paranı gidelim biz de. İnek, sen inekleri iyi satıyorsun.
Buzağı ayırmak niyetim yok da bir şey yaparsan inekler satılmayacak zaten. Buzağısız salarım.
Satılmaz.
Bundan anasının yerine zor ayırıyordum ama işte
Hacı verme.
yok.
Tamam, ikisi kaç para abi?
Üç kaynayan.
Oo.
La o kocaman diyorum sana.
Abi sen olsa ne olur kocaman ya.
Ya meydanda şimdi ben
Abi. Tamam 2 liraya onları ver.
üç kaynıyor.
He?
Üç kaynıyor.
Ben birader 24 2 tane erkek aldı ya. Şu da çok küçük.
Fare yavrusu gibi ya.
Ya meydanda anneleri burada işte.
Anaları burada. Gitsin abi öyle be. 3 liraya üçünü ver, 2 liraya onları ver. Fark etmez. Hadi onlara 100 lira daha fazla koyalım. 21 olsun.
Üç karnı onunla, üçünü alırsın boş karnı.
5 kayma. 2005 kayma.
Ha?
O küçük diyorum ben bize.
Yok bu sütsüz olmaz da ben o işim o diyor.
Var bende süt ya.
İşim o diyor.
Bizim işimiz buzağı.
Ya şu anda insan.
Ha? Hangisi? Tego mu?
Buna göre kocaman çeksen mi?
Anlamadım ki ne diyorsun ya.
O düveli buzağısı.
Fark etmez, bende süt var.
O yağsını tutuyor verdi değil mi?
Tamam, adam satmak istemiyor demek ya.
Tamam sen ben tamam 5 kayma verdim vereyim tamam.
Ha, 5 kayma verdim, verirsin tabii.
Onu
Tek bu kaç para abi? Bunu. Ne diyor ya? Sen abi üçünü dediğim gibi veriyor musun?
3'ü 5 kayma.
Hadi gidelim. Bize buradan ekmek çıkmaz.
O iki açar. İkisi 3 lira diyor. Öbür hastayı da koyuyor ve onları ikişer lira.
Bunlardan bize iş çıkmaz. Gidelim.
Hastalar kendilerini hasta.
Buna da 22 diyor. Bu erkek. Buna da 22 diyor en son.
Kaç sattın?
Yavrum Belçika mavisi be. Seviyorum ben bu Belçika mavilerini. Gel Faruk Gürgen'i çekelim. Samet, biz danaları satalım elimizde de en iyisi. Sonra gideriz. Hediye mi edeceksin anlamadık.
Abi beni çekme, benim arabam var, gözünü seveyim.
Ne diyorsun ya?
Tabii.
Hadi pazarlık yapın o zaman. Kim istiyor?
Rıza için.
Daha isteyen yok. Herkes bakıyor.
Kaç para?
Bakıyor.
Kaç para diyorum buna?
Bunu abi 3 lira dedik.
O yüzden bakıyor herkes. İsteyemiyor ki kimse.
Fiyat verseler elinde kalacak haberi yok kimsenin.
<laughs> Bir buçuğa alalım, bir buçuğa.
Abi 22'ye istiyorlar.
Ver ver.
Hayır yok.
Yapamayız, yapamayız. Yapamayız hacı abi.
<laughs>
Yapamayız.
Kameraya çekiyor ya. Şey olsun.
Film yapıyorlar. Anladım anladım.
Ciddi istiyoruz biz ya Mami.
Ben anladım. İstiyorsa ver adama ya.
Yapamayız abi. Abi fazla pahalı kaçırdık bunu.
Ne diyorsun ya? Allah.
Bir şey değil mi bu ya?
Bir şey abi. Ya bir şey alamadım ama ben çok pahalı kaçırıyorum.
Gel gel.
Olsun kelmel ne fark eder?
Ya.
Çayıra bunu.
Dursun Ali abi. Bir dana vereyim sana kurbanlık seneye. Seneye kurban. Gel. Düve de vereyim. İkisini alsana abi.
Senin yanında da birini.
Şu ikisini alsana.
Yok bunlar.
Benim halamın oğlum bunlar. Alsana bu ikisini. Niye ya? Bir şey yok ki bunlarda.
Yok bir şey.
Çık diyorsun ya.
Renksiz şey ya.
Hesabı iyi.
Satılmıyor.
İkisi iki. Ha? Bu düve o dana ikisi 7 lira. İkisi 7 lira. Bak. Burası Sakarya Hayvan Pazarı arkadaşlar. Hacı çok düşünme, al bunları. Sen hata yaparsın.
İstedim de daha ne yapayım abi? Kuru kemik al.
Hata yapıyorsun hata, al bunları diyorum sana.
6.000 lira verdim.
O ne lan?
Balık.
Ulan o ne lan öyle?
Balık balık. Balık. Çek çek.
Şey mi?
Çek abi çek.
Çek.
Sazan mı bu ne?
Oklar ne diyorlar? O baba canlı görüyor musun?
Canlı mı gerçekten?
Sattın mı aldın mı?
Satıyor satıyor. Cambaz adamın işi ne?
Bir tane mi?
Tek dana 5,5 lira.
Bak kemikleri gözüküyor tabii.
Hani?
Baba.
Aç hayvan. Aç.
Sıkıntı varsa vallahi geri getiririm.
Getir zaten. Sıkıntı yok. Yeme içmede problem yok. O dananın öyle olduğuna bak. Ben size bir şey söyledim.
Ben sana haber vereceğim yarın.
<laughs> Ha? Ha?
Hasta abi.
Hasta mı? Yok lan ne hastası? Saçmalama. Anlamıyorsun. Anlasan ona hasta demezsin. Ali abi kaç para bunlar be?
8 lira lan. Sana kaç veriyorlar?
7 liraya alalım abi bunları.
Çıkmıyor abi.
Niye? Bize ver ne olacak yani? Bir elinden ekmek yiyelim.
Çıkmıyor, zarar ediyorum abi.
Hayır gör.
Zarar ediyorum.
Zarar edeyim.
Hayır gör.
Zarar edeyim abi, zarar edeyim.
Ya az kazan abi.
Kurban olayım, zarar edeyim.
Az kazan. Hayır görsene.
Az kazan değil ki hiç çıkaryan yok lan. 5 lira zarar edeyim ya.
Hayır gör.
Yok kardeş.
Bir elinden ekmek yiyelim abi be. Kötü bir şey demedim. 7 liraya alalım işte bunu.
Allah razı olsun. Sağ ol güzel kardeşim.
Satacağız ya biz de o yüzden. Satacağız ya.
Ben çatıya götürmedim ki ben de satmaya geldim.
E tamam, hayır gör Ali abi.
Zarar edeyim abi, zarar edeyim.
Tut, 100 lira daha koydum.
Yok abi yok. Bekir var ya Bekir. Köy şeytana vereyim abi. Köy şeytan 7003 lira verdi ya. Çağır. Varsa.
Tamam, Bekir abi ne verdiyse ben kabulüm.
Yok abi veremem. Zarar ediyorum. Bunların gelsi 8 lira ya. Al 7600 liraya al.
7,5 lira be. He?
7600 liraya. İnan Allah'ın 8'e aldım ya. Ha orada inekler var, inekleri al.
7,5'a alsak satabilir miyim? He?
Ya bir delikanlı aldı bunları aşını götürdü ben oraya. Adam bana diyor ki haftaya parasını vereceğim, yarısını vereyim de. Ulan yürü git ya, haftaya pazar kapalı ya.
<laughs> Ya bunlar 7,5'a ben satarım. Bana ekmek bırakıyor mu bırakmıyor mu onu söyle.
Bırakamam abi.
He?
Al 100 lira bıraktım lan. Delikanlı gibi konuştun, al 100 lira.
50 daha bırak tamam lan.
Yok oğlum veremem ya.
50 daha bırak.
Bekir'e vereyim oğlum ya.
Konuşma. Tut.
Alsın abi, alsın, alsın.
Ya bir tutsana.
Alsın abi.
Bir tut.
Vallahi 600 lira zarar edeyim.
Ali abi.
Billahi ya, yeminle aldım oruçlu ya.
Ya Bekir'i Mekir'i boş ver.
Ya yok 50 lira benim hesabını yapma bana ya.
He, alalım mı?
50 liranın hesabını yapma, kurban oldum ya.
Ortak alır satarım. 74'e.
8 liraya sayı da almadıysam oruçluyum. Ne dersen de bana ya.
74'e 30.
Bir düğü aldım, bir inek, bir de bunlar 18 liraya.
Say parayı lan.
Kağıtları da ben de alırsın. Şimdi.
İstemiyorsan ben alırım. Sıkıntı yok.
Hesaptan atamıyor muyum ona ya? O kadar çıkar mı?
Hesaptan atayım hemen sana.
Ulan yok oğlum ya, bugün para vereceğim kurban oldum.
Ona nakit lazım. Versen ver.
Neye geleyim ta Gölyaka'dan buraya ya?
Oğlum o kadar çıkmaz.
Sen de vardır amına kodum parayı gömüp de mi geliyorsun ya?
Parayla gelmedim ben bugün mal alacağım diye ya.
Bir arkadaşın da ne